Özellikle Hasan Bey'e çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir işletim sisteminden bahsetti. Özellikle maskülen dili değiştirdiğini ve düzelttiğini söylediği ve kendi işte yazışmalarında hataları düzelttiğini söylediği çok ilgilendim ve çok hoşuma gitti. Bunun için onlara teşekkür etmek istiyorum. Az önceki panel için de çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çok bilgilendiriciydi. Kendi adıma Neslişah'tan ve Göksu'dan izin isteyerek kendi duyduğum gururdan bahsetmek istiyorum. Bu panelde bana da şans verdiğiniz için, daha doğrusu moderatör olarak beni de tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çok gurur duydum. Hem Turkuaz Dergi grubuna çok teşekkür ederim. Hem de Şamdan Plus özel oturumunda bulunmaktan duyduğum mutluluğu aktarmak istiyorum. Sevgili Neslişah Alkoçlar Düzyatan ve sevgili Göksu Üçtaş Şanlı bizlerle birlikte. Ben şu anda onları görmüyorum ama herhalde onlar beni görüyorlardır diye umut ediyorum ve düşünüyorum açıkçası. Şimdi gördüm. Merhaba, nasılsınız? <laughs> Harika gözüküyorsunuz kızlar. Ben elimde sorular var. Eğer kabul ederseniz hemen önce sorularla başlamak istiyorum. Çünkü süreyi de düzgün kullanmak istiyorum açıkçası. Bana bir akış verildi. O yüzden akışa uyarak devam ediyorum izninizle.
Süper. Tamamdır.
Neslişah eğer müsaitse Neslişah'a sorum var. Bana tabii ki sorabileceğim sorulardan da bahsettiler. O yönde bir sorun var Neslişah sana. Seni burada görmekten çok mutluluk duydum bu arada. Sen bir kadın girişimcisin. Aynı zamanda da çok çalışkansın. Çalışkanlığını ben biliyorum. Allah yolunu her zaman açık etsin. Aynı zamanda çok iyi bir annesin de. Şöyle bir soru hazırlamışlar aslında benim için mutlaka sormam gerektiğini düşünerek. Böyle şöhretli bir, tırnak içinde söylemek lazım bunu ama şöhretli bir aileye mensup bir insansın. Ama aynı zamanda da çalışan, girişimci de bir kadınsın. Bazı avantajları vardır mutlaka ama dezavantajları da vardır diye düşünüyoruz. Sen kendi hayatından örnekler verebilir misin? Bize neler anlatacaksın?
Öncelikle senden böyle bir güzel iltifat duymak beni çok motive ediyor. Herkese merhaba tekrardan. Hiçbir kadın ya da erkeğin ünlü ya da ünsüz sıfatlarla ayırmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kadın da erkek de aslında doğduğu aileyi kendi seçemiyor. Böyle bir şansımız yok. Doğal olarak benim için doğum demek insanın kendi potansiyelini bana göre en üst düzeyde ortaya çıkarmak ve bunun için çalışıp uğraşmasıyla ve bunu kendinin en iyi halini ortaya koymasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ünlü bir ailede doğmuş olmanın dezavantajları tabii ki var. Bunları birazdan daha da detaylı anlatabilirim ama ünlü bir aileye doğmamış nice, hatta çok fazla da kadın var ki gerçekten yaptığı işlerle çığır açmış. Doğuda çocuğunu okutmak için çalışıyor ve çocuğu Oxford'da olan insanlar var. Doğal olarak ben bunun avantajdan ziyade bir dezavantaj olduğunu hem iş hayatında hem de özel hayatında çok dezavantajını yaşamış bir insan olarak.
Raya Organik diye bir marka kurmuştum ben ve 19 yaşında kendi biriktirdiğim paralarla kurdum. Çok ufak bir sermayeyle başlayıp daha sonrasında 8 senenin sonunda exit ettiğim bir hikayem var. Orada bir derneğimiz vardı Orgüder diye ve oradaki tek kadın organik işiyle uğraşan insandım. İnanamamıştım hani daha erkeklerin egemen olduğu bir yerde ben nasıl başarılı olacağım diye çalışırken böyle market zincirlerinin kapısının önünde yattığım günler ve haftalar var beni alsınlar diye. Ben bir kadın girişimci olarak aslında şunu söylemek çok isterim. Değer yaratmak, bir takım olmayan şeyleri ortaya çıkarmak, istihdam yaratmak ve bununla bazı insanların hayatlarına dokunmak bence çok büyük bir tatmin. Biz kadınlar olarak bence üretme ve başarılı olma aşkımız içimizde olduğu müddetçe iyi niyetle ve güzel enerjilerle hiçbir şeyin bizi durduracağını düşünmüyorum. <laughs>
Ne güzel söyledin. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sana sonra bir sorum daha olacak. Ve sırada Göksu Üçtaş Şanlı var. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Ben seninle başka bir işte bir araya gelme, tanışma şansına sahip oldum. O işten de seninle birlikte olmaktan gurur duymuştum. Yine aynı şekilde aynı duygular içerisindeyim.
Duygularımız karşılıklı.
Ne kadar güzel, süper. Seni çok fazla beklettim, kusura bakma lütfen. Hemen senin sorunu sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Olimpiyatlara giden ilk Türk kadın jimnastikçisin. Avrupa Şampiyonası'nda da ikincilik geldi sayende. Aynı zamanda da bir annesin. Profesyonel bir kadın sporcu olmanın zorlukları vardır mutlaka. Senin açından nasıl gidiyor hayat? Bu zorluklardan bahsetmek ister misin diye hemen soruyorum.
Yani tabii ki zorlukları var ama şöyle ki ben 2012 Olimpiyat oyunlarından sonra spor bırakma kararı almıştım. Bu bir zirve bırakışı değildi aslında. Hem fiziksel hem psikolojik olarak yorgunluk diyelim. Çünkü çok küçük yaşta spora başlıyorsunuz, 5 yaşında ve 20 sene boyunca hiç durmadan bir fiil antrenman yapıyorsunuz. Benim de böyle olmuştu. Daha sonra evlendim, evet anne oldum. Bu süre zarfında da inanın hiç antrenman yapma gereği bile duymamıştım. Spora tekrar geri dönmeyi de düşünmüyordum açıkçası. Daha sonra böyle sürekli olimpiyat mayama bakıyordum. Diyordum ki keşke bir kez daha yarışabilsem, bir kere daha giyip podyuma çıkabilsem diyordum kendi kendime. Ve içimde ukde kaldığını hissettim açıkçası. Ve çok şanslıyım ki beni destekleyen bir eşim var. Bu konuda şanslı olan kesimdenim. Aile kısmında şanslı olan kesimdenim hakikaten. Ve jimnastiğe tekrar böyle başlama kararı aldım. Evet, bir anneyken Ağrılarım varken, hala doğumdan çıktıktan sonra ağrılarım varken tekrar spor yapmak, bütün gece çocuğa bakmak, hiç uyumadan antrenmana gidip performans sergilemek hakikaten çok zor. Bazen ben bile dönüp diyorum ki kendime, yani bunları sen mi yaptın? Ama insan isterse yapamayacağı şey gerçekten yok. Benim başlıca amaçlarımdan bir tanesi de arkamdan gelen genç sporculara erken yaşta sporu bırakmamaları gerektiğini, bir kadın olarak eğer isterlerse her alanda var olabileceğimizi, nice başarılar kazanabileceğimizi de göstermek istiyordum açıkçası. Bunun için de buradayım. Son tabii Avrupa Şampiyonası'nda aldığım madalyadan da çok mutluyum.
Hemen mutlu. <laughs> Biz de çok mutluyuz. <laughs> Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sayende duyduk bu mutluluğu gerçekten. İkinci tura geçmek istiyorum izninizle.
Çok teşekkür
Çok çok teşekkürler. Sırada Neslişah var. Neslişah, sen kendi hikayeni anlatırken yine Raya'dan bahsetmiştin aslında. Şimdi ben biraz Raya'dan da çıkarak bir soru soracağım. Şimdi başka bir girişimin daha da var biliyorum. Başta da söylediğim gibi böyle çok koşturan, çok iş yapan, bir sürü şey, nasıl bir sürü beceriyi aynı sepette birleştiren bir insansın sen. Zor oluyor mu? Hem bir de annelik de var yanında. Hem bu kadar başarılı bir girişimci olan bir kadın olarak aynı zamanda da çok da iyi bir anne olarak neler yaşıyorsun anlat.
Benim için en önemli şey zamanı çok doğru planlamak. Eşimin yardımı ve desteği bence benim iş hayatında sabah kalkıp her sabah iş aşkıyla kalkmama sebep olan şeylerden biri. Çünkü hem kadın olarak çalışıp hem aynı zamanda iş yapmak çok da kolay olmuyor ama zamanımı doğru planladığım noktada bence şu ana kadar iyi gitti. Ben şeyi çok seviyorum. Biraz önce Aslanımın dediği gibi faydalı bir şey yapmak, bunun sonunu bir yere bağlamak. Geri dönüşüm mesela benim de çok ilgimi çeken bir konu. İşte eşimle beraber bir minik bir belgeselimiz var, plastik belgeselimiz. Afrika'da kuyu, yani bir şeyle yaptığınız şeyi bir şeye bağladığınız noktada bence çok daha vicdanen kafayı yastığa koyduğunuzda rahat, benim en azından rahat uyumama sebep oluyor. Bunun dışında girişimcilik, yani bence her kadının içinde böyle bir şey var, onu tetikleyecek bir şey arıyorlar. Halbuki aslında bu tamamen cesaretli olmakla ilgili bir durum bence. Yani ben Raya Organik'i kurduğumda minicik bir sermayeyle dev şirketlerle yarışıyordum. Azim, pes etmemek, inat etmek bence önemli bir şey.
Çok güzel. İnşallah bu şekilde de devam eder.
İnşallah.
Ayağınıza taş değmesin diyeyim. Sırada Göksu var. Biraz sevgili Aslı Pinta'ya sorduğum sorunun benzerini soracağım Göksu'ya de. Çünkü Göksu ister istemez senin sayende şimdi genç kızların bir hayali var. Yeni genç başarılı sporcuların bir hayali var. Senin izinden gelmek isteyenler, gitmek isteyenler vardır. Neler tavsiye edersin onlara?
Arkamdan gelecek genç sporcular için yani en başta tabii ki çok çalışmaları gerekiyor. Hakikaten her şeyin başı çok çalışmak, sabretmek ve azmetmek. Başka çok da fazla böyle çıkış yolunuz yok. Çalışmaktan, sabretmekten ve azimli olmaktan başka çok da seçeneğimiz yok aslında. Başkalarının onları yıkmasına, yıldırmasına izin vermesinler. Ne olursa olsun hayallerinden vazgeçmesinler. Yapmak istedikleri şeyler uğruna o yolda adım adım ilerleyerek yürümelerini tavsiye ediyorum. Ve içlerindeki güce inansınlar ve güvensinler. Çünkü biz kadın olarak veya kadın erkek hiç fark etmez. Yapmak istediğimiz şeyleri hakikaten kafamıza koyduğumuz şeyleri yapıyoruz. Onun için azimli olalım, çok çalışalım ve eminim başarılı olacaklarına ben inanıyorum.
Ne güzel söyledin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aynı zamanda çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ben galiba süremizin sonuna çoktan <laughs> geldik. Süremizi aştıysak çok çok özür diliyorum herkesten. Bizi dinleyen, izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum ama en başta sevgili Göksu Üçtaş Şanlı, sevgili Neslişah Alkoçlar Düzyatan'a çok çok teşekkür ediyorum. Sizinle bu ekranı paylaşmak benim için çok büyük mutluluk ve gurur oldu. Çok keyifliydi. Aynı zamanda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.